Açılış konuşmalarını yapmak üzere OÇED Başkanı Sayın Parin Yakupyan'ı davet ediyorum. Hoş geldiniz. Buyurun.
Çok değerli katılımcılarımız. Öncelikle ülkemizde yapılan bu kadar büyük bir organizasyonda ilk konuşmanın bana verilmesi hem çok gurur verici hem de <laughs> inanılmaz heyecanlı. Heyecanıma şimdiden maruz görün lütfen. 18 yaşında otizmli bir çocuk annesi, 11 yıldır bu alanda profesyonel olarak çalışan bir yönetici ve Özel Çocuklar Eğitim Derneği Başkanı olarak hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. 2002 yılında psikiyatrist koltuğunda almış olduğum ve dünyanın sonu geldi dediğim o tanı aslında benim yeniden doğuşuma vesile oldu desem yanlış olmayacak. Şok ve reddetme süreciyle başlayan ve ciddi arayışlardan sonra bir özel eğitim kurumu açmamla bambaşka bir hayat akışı başladı benim için. Yani kısaca otizmle tanıştıktan sonra başka bir Parin doğdu diyebilirim. Yeni yaşantımda çok fazla hayat gördüm, çok uzmanla tanıştım ve onlarla çalışma şansı yakaladım. Sizler çok iyi biliyorsunuz ki bu yolculukta ailelerimiz hep bir kısa mucize arayışındalar. Oysa otizm uzun ve çok uzun bir yolculuk. Ve bu yolculukta uzmanlarımız ailelerimize çözüm bulma arayışındalar. Ailelerimizin bir kısmı uzmanların elinde sihirli bir güç olduğunu zannediyor. Oysa benim hep söylediğim tek bir şey var. Eğer sihirli bir değnek varsa bu yolculukta o ailelerin elinde. Ve gerçekten bu değneği doğru kullanabilen ailelerde çocuklarında çok büyük başarılar gözlemliyoruz. Doğru eğitimci, doğru eğitim kurumu, doğru program ve sosyal hayata entegre edilmiş bir programla çocuklarımız gerçekten güzel başarılar elde ediyorlar. Bu alanda çok uzun zamandır yaşayan biri olduğum için bu mikrofon önüme geldiğinde susmak istemiyorum ama bu sefer susmam gerekiyor. Yaşantılar ve tecrübeler çok olunca çok fazla şey var aslında konuşulacak. Sözümü kesip mikrofonu bu kürsüye gelecek olan çok değerli uzmanlara ve ailelerimize bırakacağım.
Çok uzun uğraşlar sonunda gerçekleştirdiğimiz konferansımızın yurt dışından ve yurt içinden gelen konuklarımız, değerli bürokratlarımız ve uzmanlarımıza tüm destekleri için teşekkür ediyorum. Bizlere zaman ayıran, teklifimizi ikiletmeden hemen kabul eden moderatörlerimize de ayrıca teşekkür ederim. 2 gün boyunca otizm konusunda gelişim, eğitim ve davranış konularında bilgi edinmemize imkan sağlayacak ve konferansımızın verimli geçmesi için elimizden geleni yapıyor olacağız. Hatalarımız olursa şimdiden affola. Konferans için aylardır emek veren arkadaşlarımızı, genel moderatörlük ricamızı kabul eden Adem Kuyumcu'yu ve ekibimizi teşekkürlerimi gönderiyorum ve hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.